Sanat, toplumsal felaketlerdeki en iyileştirici güçtür fikrinden hareketle düzenlediğimiz bu yardım gecesinde hem toplum olarak yaşadığımız travmanın izlerini unutturabilmeyi hem de deprem bölgesine bir yardım eli uzatmayı hedefledik. Sanatın iyileştirici gücüyle yaralarını sarmaya çalışıyoruz. Bir yandan depremden kalan enkazı kaldırırken bir yandan da kurtulanları ve ruhlarında fay hattı açılan toplumun her bir bireyini sanatla buluşturmalıyız. Yaralarını sanatla sarmalıyız. Hem, hem bu felakete yakalananlara hem de her bir vatandaşımıza yeniden hayatı hatırlatmalıyız. Bu özel, bu özel gecenin organizasyonunda emeği geçen, başta Sezai Mak Art Akademi'nin müdürü Songül Şahin olmak üzere Art Akademi'nin bütün öğretmenleri, müzik öğretmenleri, diğer branş öğretmenleri, e, arkadaşlarıma hepsine çok teşekkür ediyorum.